Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ın sekizinci bölümünden devam ediyoruz. En sonki bölümde madenden geldik. Şimdi tekrar devam. Yine on üç tane elmasım var.
Vay abi koymuş ha.
Ee, zengin oldum artık.
O iyi oldu.
Senin gibi fakirlerle takılmıyorum artık. Sen garibansın.
Ha.
Sen git köyde geliş. İzle.
Elmaslar, çağırıyor.
Ananı. Ay kazma yapmadım.
Ya sen yapacağın. Harbi unuttun mu?
Kur'an ekmek çarpsın he.
Kaç tane elmasın vardı?
dört.
Ya yapabiliyorsun işte.
Elmas kazma yaptım. Balta yapamadım.
Ya belki deden yok, işte yaptı. Ya servet geldi. O servetten başka bir şey kalmıyor ya.
Servet için bendedir baba. Gece yapsan alo ben uyuyacağım. Çık.
Ey,
Tamam gel.
ooo.
Kuzey üç tane demir bulu.
Çoktur ya.
Değil mi?
Alem ocak buna pişti. Sen açım anne. Anne açım.
<coughs> Eyvallah.
Hayır be. Kakao farmı. Abi kakao ektim ha.
Kakoya ne yapacağım?
Bilmiyorum. Pasta. Abi bir işe yarıyor. Köylerle üç tane ticaret oluyor. Olmaz ki siktir burada. Zaten bir farmların arasına girer. Bir videosu çeker. Çok güzel bir eti bir şey arıyor. Tamam. Biliyorsun değil mi nedir?
Hello.
Neyse ben evime başlayayım.
Daha yeni ev yapıyor.
Abi ne yapalım? Hala büyümemiş. Sanki bende bir tane elmas vardı ya. Elmas e, var. O var var. Var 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 var. Bakacağım ekmeği varsa bunlara yaptırayım. Tamam. Gel gel gel. Trabzon yere bastırdım. Toprak toprak. Hop biraz daha.
Sandık odamı yavaş yavaş geliştiriyorum.
Vay. Hamza Bey başlamış.
Tabi Mero.
Sandık odası ya. Sandık odası.
Bir örs için amına koyayım. Ya öf, saatlerdir uğraşıyorum ya.
Ben mi açtım? İnşallah alırım.
Şimdi madene gitmeliydim ya. Oğlum bu niye açılıyor lo? Çocuk, çocuk yok. Size ben bir çocuk yaptırayım.
Oo açtım ha. Şimdi senin evine kadar. Anne senin evime de açtı. Lütfen be.
Hı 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 hı.
Hemen tesisat yaptırdım. Uzay kendini tesisat yaptırdım. Akşamdan çıktım ama.
Arkamda ne? Hadi artık. Rıza kendini kaptırdı. Ya hadi ya. Of. Gel. Şöyle
Oğlum servetle tarlamı sürüyorum, ne kadar hızlı veriyor ya.
Barbağa geçtim.
He, bir de kazmaya bastım.
Ben de, ben de yapacağım oğlum. Hmm.
Oğlum sen, sen benden daha iyiydin büyülerde. Ben nasıl seni geçtim? Vi, direkt servet üç çıkardım.
Sen benim alanımı görseydin ya. Ben nasıl verdim?
Ben şimdi bir verimlilik üç basacağım. Tamamdır, izle alanı sen. Yani verimlilik beş.
Verimlilik beşi kaptırdı. Aşkım çok vardı. Don çok iyi. Vardı.
Oh, tarlamı da fullledim.
Olay köylere sat.
Daha fullenmemiş, hepsi büyüsün. Her tarafı doldurayım, öyle satacağım.
Toprağı niye diyorsun böyle?
Patates fullendi çünkü. Havuç daha fullenmedi.
Ben ben diğer sezon gibi iki kat yapacağım.
Havuç ekiyorum. Ben de bir kat havuç, bir kat patates. Ben zaten ha- havada yapmışım.
He.
Ee, benimki çok güzel olmuş. Ara sıra geliriz, birbirimizin şehrini gezeriz lo.
Şimdi geliyorum.
Şimdi değil.
Ama ben ne yapayım?
Dur bekle, kapama. Alo.
Nerede kaldınız?
Evdeyim, Minecraft oynuyorum. Sülo'yu bekliyorum.
Ya Sülo'yu niye bekliyorsun?
Ne, Neco daha çıkmamış ki, on birde çıkıyor.
Uuu.
Mero berberdir ya.
Bro vallahi bugün bir uğursuzluk var. Vallahi sıkıntılar ben başımdan eksik olmuyor.
O zaman bugün gelmeyek.
Yo yo. Gelmeyecek değil. Adı nedir? Az önce bir konuyu kapattım daha yeni.
Gel lo, bugün bence kalsın.
E valla İbrahim sen ne dersen o benim için değerlisin. Sen, senin lafın benim lafımdır. Sen ne diyorsan odur benim için.
Hem Sülo da yarın olur.
E ya Sülo sayımdadır yorulmuş.
Günahtır, uyusun. Bana iyilik yapıyor.
E valla sen nasıl uygun görüyorsan.
İki gündür iyilik yapıyor bana.
Niye ne yaptı Allah için?
Mousepad istedim, ilk defa hiç laf etmeden istedi.
E, ışıklı mousepad var kenarlarında.
He işte onu istedim.
E, adamsın lan Hamza. Başka masa?
Mas- masayı kendim alacağım lo.
Başka ne? İki tane sen iki kere seni mutlu etmiş.
Sülo
E, mousepad almış başka?
masamı da almamış.
Ama sen almasını niye bekliyorsun?
<laughs> Masa o kadar önemli değil o.
Yo. Ama şey o kasayı bir şey fark ettim, sen sehpanın üstüne koyuyorsun, o sehpa da pek sağlam diye düşerse yazık olur ha.
Sehpa çok sağlamdır lo.
E işte mesela bir, bir arkadaşım böyle yanlış bir şey yapar, böyle bir anlık hareket eder, böyle güçlü bir şeyde sarsılır düşer, yazık olur ha.
Hareket etmiyor. O zaman işte bu o zaman işte bunu bu ev düşünecek ha.
Olur, o konuda da sen haklısın.
Benim odam benim her şey. Dayı kasam çok güzel görünmüyor.
Odanı, odanı çok seviyorsun değil mi?
Ee, daha param yok. Paramı birazcık bulayım. Çok güzel yapacağım.
Şimdi senin amacın perde kapanmaktır değil mi?
Oyuncu şeyi yapacağım. He?
Ne yap biliyorsun, duvarları da o siyaha boyat.
Siyah değil beyaz şey var.
Tamam. Ne?
Kare gibi bir şey. Ben yayıncı olacağım.
Yayıncı?
Şimdi videodayım ha.
Yemin et.
Kur'an sesinde gidiyor.
Bir şey yapsana bir de, adı nedir? E, kamera al kendine, kamera.
Kamera yok lo. Tipimizi kimse görmez.
Niye lo, ne biçim bir şeysin sen, YouTuber'sın?
Tipimiz güzel değil.
Allah'ım sen yakışıklısın, sana çirkin diyenin anasını bacısını sikeyim.
<laughs> Ya sabır. <laughs>
Ben sana birini ayarlıyorum diyorum, sen hiç yanaşmıyorsun.
Daha yeni ayrılmışım.
E, o şey kimdir? N harfi?
Ne değil Esma.
E, Esma Esma pardon.
Eski sevgilim.
Vay be Hamza, senin de eksin var ha. Sıkma canını be Hamza baba.
Daha üzülüyoruz, ne yapalım?
Üzülüyorsun değil, canın yanıyor.
He ya, zoruma gidiyor.
Ya sus oğlum.
O kimdir?
Ya mahalledeki bir tane dengesizdir.
Kızdır oğlu mu?
Vallahi erkektir.
Niye kız gibi konuşuyor?
Top olduğu için.
Ya sabır. Bunların hepsi şu an videodadır ha.
Nedir?
Videodadır.
Yemin et.
Kur'an attığım zaman bu videoyu sana söylerim on birinci dakika.
Buraları, buraları kes, buraları kes. Buraları kır.
Kesemem Kur'an.
Kır kır, buraları kır.
Kırpma bir saattir. Boş ver.
Tamam, at ben hepsini yapacağız.
<gasps> Köylüye vurdum ya. Tamam hallederiz.
Şimdi benim sesim gidiyor.
He.
Ulan geçen bir otuz bir çekmiş.
Ya sabır, Allah'a emanet ya.
<laughs> Ay.
Bay bay.
Hadi bay bay canım benim.
Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Yunus çok pardon.
Hadi.
Çubuğu.
Sana da yapmak istemiştim daha gelmiş.
Aa, o kadar.
Diyorum ya bu dağlar hepsi taş. Taş farmı da yapalım.
İki stek şeyim çıktı. Ee, şeker kamışı. Tarlamı topladım. İyi değil. Üç stek pardon.
Sen bir hareket etsene.
Niye?
Yo o kadar da belli olmaz. Sadece noktadır o.
Sen de gelme buraya.
Ya fırtına yapmış seni bulacağım, sen bekle.
Eline ne geçecek?
Bilmiyorum.
Mal mısın oğlum?
Cehalet geçecek bak. Gizem gibi, takip gibi, serbestlik hırsızlık. Bize gelmez. Dinlendin şimdi.
Hı?
Sinirlendin.
Sunucuyu kapatacağım. Devam etsen böyle.
Tamam.
Benim evim her şeyimdir ha. Evim diyorum.
Aaaa,
Şehrim, şehrim.
şehrin mi?
Ee,
Ben şu an çok güzel bir yer düzelttim. Benim için yeter de ya. Oho.
lanet olsun, kendi ineklerimi keseceğim.
Benim işlerimizi. Artık pardon. Çok ben gittim parkurdan. Bir şimdi nasıl yapacağımı düşüneyim. Bir parkur olsa. Üç tanesi Hamza'ya girsin. Hmm. Şimdi ya toprak bakalım. Hamza
Hı.
ya.
Hiç sen.
Aa, eskiden on on beş saat oynuyorduk, şimdi oynamıyoruz.
Boştu.
Güzeldi. Bir de siz canlı yakından o Valorant'tan falan sıkıldığında Minecraft'a yine geri dönersin.
Döneriz. Ben dönmüşüm oğlum, ben her gün oynuyorum. Sen oynamıyorsun.
Evet. Pazar günü seni arayacağım sekizde, ya sen sunucuyu açma bana.
Belki.
Kaçta arayayım?
Fark etmez, ara sana açarım pazar günü. Ama tek oynarsın ha.
Tamam tek oynayacağım. İstersen gelme, o gün gelme, ben çıkarım sıkılıyor ya. Ben için o. Çıkacağım da A F K bırakacağım. Çıkmak. on sekiz saat oynarım. yirmi bırakalım.
Ararsın sana ben açarım guban.
Kaç gibi arayayım?
İstediğin saatte fark etmez.
Sekiz.
Sekize.
Tamam. Açmıyorsun diyorum.
Açacağım söz söz.
Tamam.
Çok öyle üst üste arama. Tek kro görsem seni ararım.
İki, üç, üç kere arayayım yeter. Şaka şaka.
Açmıyorum da vazgeçtim.
Ya.
Şaka yaptım, şaka şaka sevin. <laughs> Ya sabır. Ya bir verimlilik çıkartayım. Tamamdır.
Ben şu an sadece toprak topluyorum. Aşkım çok pardon. Ben ben düştüm balkondan. Lan ben düştüm balkondan. Yarın iş var işte yok. Götünüze girecek. Beş tane toprak. Lan ben düştüm balkondan.
Tamir.
Bende var.
Almıyorum. Şu an bana demir lazım, şey lazım o verimlilik. Yoksa yapamıyorum.
Verimlilik.
Sonsuzluk.
Bekle ben geliyorum. Gerçekten saçlarım patlıyor herhalde. Bak ne o. Bekle. Benim belki bitlenmişim, bitlenmemişim.
Abi ben bunu halledeyim. Bu bölümlük de Allah'a emanet olun. Bay bay.